Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan.
Bir ninjada zayıflıklara yer.
İlk kan.
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül. Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Geri çekil. Harika oyun.
Bir ninjanın tek
Düşman katledildi. Harika oyun. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
gölgelerim tüm kötülükleri yutacak. İyilik her zırhtan.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 at. Bir düşmanı katlettin.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Toplan. Toplan. Bir düşmanı katlettin. Düşman kaplumbağayı katletti.
Kazanmak için savaşmama gerek.
Seri katil. Toplan. Tamam.
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile tehlikelidir.
Düşman katledildi.
Bir ninjanın tek pusulası ninjutsu'dur.
Harika oyun.
Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile
Buraya kadar. Ulti kullanıma hazır. Saldır! Düşman katledildi.
Herkesten farklı ve bir o kadar da ölümcül.
Koridorları temizle. Kaplumbağaya saldır. Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Toplan! Düşman kaplumbağayı katletti. Seri katil.
Kazanmak için savaşmama
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun. Saldır!
Bir ninja'da zayıflıklara yer yok.
Altında öndeyiz.
Katletti. Toplan. Toplan.
Anlaşıldı. Ulti kullanıma hazır.
Saldır.
Gölgenin tüm kötülükleri yutacak.
Bir düşmanı katlettin.
Harika oyun.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Seri katil.
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
Harika oyun.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Harika oyun.
Yoldayım. Beni bekle.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı
Toplan.
Anlaşıldı.
Hayabusa?
Düşman katledildi.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaplumbağaya saldır.
Bir ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Düşman katledildi. Geri çekil.
Bir ninjanın tek pusulası ninjutsu'dur.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Harika oyun.
Saldır.
Her farklı ve bir o kadar da ölümcülüm.
2'de 2. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Harika oyun. Ulti kullanıma hazır.
Geri çekil. Saldır.
Harika oyun.
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Tamam.
Geri çekil.
Harika oyun. Ulti kullanıma hazır. Tamam. Ulti kullanıma hazır.
Bir ninjada zayıflıklara yer yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Buraya kadar.
İntikam.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Anlaşıldı.
Kuleniz yıkıldı.
Harika oyun. Tamam. Teşekkürler. Harika oyun.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Kuleniz saldırı altında. Katledildi. Düşman katledildi.
Tamam.
Toplan! Toplan!
Gölgelerim tüm kötülükleri yutacak. Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile tehlikeli. Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
Lord'la toplanın.
Takımın bir kule yıktı. Katledildin. Kuleniz yıkıldı.
İyi oyundu.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Harika oyun.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Lord'a saldırın.
Kuleniz saldırı altında.
Gölgelerim tüm kötülükleri yutacak.
Tamam. Tamam.
Geri çekil. Geri çekil.
Bir ninjada zayıflıklara
Lord'u salın. Anlaşıldı.
Geri çekil.
yer yok.
Düşman seri katile bağladı.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Harika oyun. Lord'la toplanın. Harika oyun. Harika oyun.
Toplan. Geri çekil.
Ninja ne uğruna savaşmalı Hayabusa?
Geri çekil.
Ulti hazır değil.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman kendini aştı. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Düşman 3'te 3 attı.
Tamam. Tamam.
Saldır!
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Kuleniz saldırı altında.
Işığın olduğu her yerde risk alınmaya değer.
Harika oyun.
Bir ninjanın tek pusulası ninjutsu'dur.
Saldır! Saldır! Saldır!
Lord'la toplanın.
Kazanmak için savaşmama gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Herkesten
Düşman destan yazıyor. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil. 3'te 3 attı.
Tamam.
Saldır!
Altında gerideyim. Lord'a saldır. Lord'la toplanın.
Düşman lordu katletti.
Anlaşıldı.
Toplan!
Azimli bir ruh en keskin kılıçtan bile tehlikelidir. Işığın olduğu her yerde hiç alınmaya değer. Bir ninja'da zayıflıklara yer yok.
Düşmanı katlettin. Toplan! Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ulti hazır değil.
İyilik her zırhtan güçlüdür.
Düşman katledildi. Saldır!
Harika oyun.
Saldır! Kuleniz saldırı altında. Saldır! Saldır!
Acılar yaşatan hiç kimse kılıcımdan kaçamaz.
Zafer!